Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tırşık baban nerede?
Bilmiyorum.
Neyse sen bana o zaman bir tane dürüm yap bakayım. Gibi yakışıklı olsun.
Pilav açlı mı?
Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Eee, aferin sana. Babanı seviyor musun?
Evet.
Tamam yeter, fazla koyma, sonra babam bizi kameradan izleyip vurur bak. Aferin lan sana. Yemin ederim ki babandan daha güzel yapıyorsun. Ama sen domates bir dilim koymuyorsun değil mi? Hadi be! Çok yavaşsın ya.
Göbek olsun mu?
Olsun. Tamam yeter, çok fazla o. Çok fazla o. Bir daha gelmeyeceğim ya.
Gel.
Al birini vur ötekini. Domates koymadın ama.
Koyacağım.
Sen babandan daha betersin oğlum. Onu kes kes, yarısını kes böyle ortadan böyle, o fazla.
Al sana bu.
Tamam yeter, fazla o fazla. Heh, onu sakla kenara. Tamam üstüne de biraz nar ekşisi dök. Tamam yeter, lanet olsun ya. Var ya sizden bir şey alan lanet olsun ya. Hadi sar onu ver ya. Bir daha bir şey yapma sen bana ya. Ver bana, ver nar ekşisini.
Kaşınma bak.
Tamam abi. Senin yürüyen cinsellik baban nerede?
Bilmiyorum dedim ya.
Ver abi ver. Ver ver, lanet olsun ver.
Al.
Hadi para mara da vermiyorum hadi.
Al. Al.